Çin'in bağımsız olarak geliştirdiği HH-100 ticari insansız nakliye uçağının ilk test uçuşu Shaanxi eyaletinde başarıyla tamamlandı. Böylece Çin'de aynı kategorideki uçaklar resmi olarak bilimsel araştırma amaçlı test uçuşu aşamasına girdi. Çin Havacılık Sanayi Kurumu tarafından bağımsız olarak geliştirilen HH-100 ticari insansız nakliye uçağı, düşük maliyet ve yüksek taşımacılık kapasitesi gibi özelliklere sahip. Lojistik alanında kullanılacak olan uçak, ayrıca orman ve otlak yangınlarıyla mücadele, kurtarma malzemelerinin taşınması ve dağıtılması, röle iletişimi ve yapay yağmur iyileştirme çalışmalarına da katkıda bulunacak. Diğer yandan Çin tarafından geliştirilen iki uçak, yerli üretim biyoyakıtla yapılan ilk test uçuşlarını kısa bir süre önce başarıyla tamamladı ve bu, Çin'in yeşil havacılık teknolojilerinin geliştirilmesinde bir dönüm noktası oldu. Test uçuşları Şangay kentinden kalkan bir ARJ-21 jet uçağı ve Shandong eyaletinin Dongying kentinden kalkan bir C-919 uçağı tarafından gerçekleştirildi. Uçaklar bir saatten fazla süreli uçuştan sonra sorunsuz bir şekilde iniş yaptı ve yurt içinde üretilen biyoyakıtı kullanarak ilk uçuş görevlerini başarıyla tamamladı. Geleneksel havacılık yakıtıyla karşılaştırıldığında biyoyakıtların benimsenmesi, yaşam döngüsü boyunca karbon emisyonlarının %85 oranında azaltılmasına yardımcı olacağı bildirildi. Çin'in yıllık 100 bin tonluk üretim kapasitesine sahip ilk özel biyoyakıt üretim tesisi Zhejiang eyaletinin Ningbo kentindeki Sinopec'in Zhenkai Rafineri ve Kimya Şirketi'nde faaliyet gösteriyor. Verilere göre Çin'in yıllık havacılık yakıtı tüketimi 2023 yılında yaklaşık 30 milyon tonu buldu. Söz konusu miktarın tamamen biyoyakıtlarla değiştirilmesi durumunda daha çevre dostu yakıtın getireceği genel olumlu etkinin sonucunda karbondioksit emisyonları yılda yaklaşık 55 milyon ton azaltılabilir.